İstanbul'un coğrafi işaretli ürünü Şile Bezi Kültür ve Sanat Festivali'nde bir kez daha görücüye çıktı. Renkli görüntülerin oluştuğu festivalde Şile bezi yıkandı, kumsalda kurutuldu.
Önce unlu suda kaynatıldı, sonra Karadeniz'in tuzlu suyunda yıkandı. Sonra da kumların üzerine serilip güneşte kurutuldu. 33. Uluslararası Şile Bezi Kültür ve Sanat Festivali'ne katılanlar Şile Bezi'nin serüvenini izleme şansını yakaladı.
Kendi filmlerimi seyretmek çok hoşuma.
Festivalin ünlü bir konuğu da vardı. Oyuncu Oktay Kaynarca hemen her yıl olduğu gibi bu yılda festival için Şile'deydi.
Şiirlere bile konu olmuş bir üründür Şile bezi ama çocukluğumuzdan itibaren hep hayatımızın içinde olmuştur.
Kaynarca festivalin her sene biraz daha güzelleştiğine dikkat çekti.
Şile Bezi Festivali her sene katlanarak daha güzel yerlere gidiyor. Daha güzel sonuçlar alınıyor. Daha büyük festivaller olma yolunda adımlar atıyor.
Şile bezi yöre için çok önemli. Tam 150 yıldır bölge ekonomisine can katıyor.
%100 pamuktan üretilen ve gerçekten çileli bir serüveni olan, üzerimize giyene kadar gelinen sürecin yoğunluğunu ifade edebileceğimiz çok önemli ve değerli bir ürün.
Şile Belediye Başkanı İlhan Ocaklı İstanbul'un tek coğrafi işaretli ürününün Şile bezi olduğunu da söyledi. Ala Kadınlar Plajı'nda düzenlenen Şile Bezi Festivali 7 Ağustos'a kadar sürecek.
2 yıldır pandemiden dolayı gerçekleştiremediğimiz bir etkinlik artık çok şükür bugün gerçekleştiriyoruz.